İsmim Sinan Kanat, G F K Araştırma, G F K Türkiye Araştırma Şirketi'nde çalışıyorum. Ee, Sensus Projeleri Yöneticisiyim. Başarsoft'la iki bin on dokuz yılında e, Sensus projelerini dijitalleştirme e, konusu gündeme geldiğinde tanıştık. O günden beri de devamlı çalışıyoruz. Şimdi bizim Sensus projelerimiz çok büyük projeler e, ve tüm Türkiye'de e, çok sayıda ekibin e, yer aldığı projeler. E, bize çok fazla e, fayda sağladı dijitalleştirmek. Çünkü kalem kağıttan kurtulduk. Bütün ekibin e, e, kontrolü, sevk ve idaresi, toplanan datanın kontrolü ve e, bu büyük ekibi e, tek merkezden kontrol etmek e, konusunda e, bize büyük faydası oldu. Valla e, kalite, e, hız ve tecrübe geliyor. Çok güzel bir gün. Ben e, Başarsoft'la tanıştığımdan beri İstanbul'daki tüm teknoloji günlerine katıldım. Hatta Ankara'dakilerin bile bazılarına katılmışımdır. Yani e, iki tane şey çok e, ilgimi çekti. Biri ödül alan e, orman yangınlarını önleme e, projeniz. Bir de e, e, süt, e, Türkiye'nin süt haritası çıkması e, gayet ilginçti.